Kanalıma hoş geldiniz. Bugün abonelerimin emeklilik ile ilgili çok sordukları tahsis talebi konusunda size bilgi vereceğim. Videoda Sosyal Güvenlik Kurumu için tahsis talebinin ne anlama geldiği, tahsis talebinde bulunanların yapması gerekenler ve konu hakkında sık sorulan soruların cevabı verilecektir. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Tahsis, sosyal güvenlik mevzuatı açısından emeklilik anlamına gelir. Tahsis talebi bu nedenle emeklilik talebi anlamına gelir. Emeklilik dilekçesini Sosyal Güvenlik Kurumu'na e-devletten ya da elden veya posta yolu ile verdiğinizde sistemde tahsis talebi olarak görürsünüz. Sosyal Güvenlik Kurumu DYS evrak takip sisteminde sorgulama yaptığınızda da açıklama kısmında tahsis talebi olarak görüntülenir. Tahsis talebine istinaden Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından size bir numara verilir. Bu numara tahsis numarası olarak adlandırılır. Emekli maaşının alınacağı tarih tahsis numarasının son rakamına göre belirlenir. Emekli maaşınız tahsis talebi diğer adıyla emeklilik dilekçenizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıt tarihini takip eden ayın başında bağlanır. Ayın birinde de başvursanız 30'unda da başvursanız emekli maaşınız başvuru tarihini izleyen ay başından bağlanır. Örneğin 17 Mart tarihinde tahsis talep dilekçenizi verdiyseniz aylık başlangıç tarihiniz 1 Nisan tarihi olacaktır. Nisan ayında tahsis numaranızın son rakamına göre aylık ödeme tarihinde bir tam bir de o güne kadar geçen süre için kısmi ödeme alabiliyorsunuz. Bu konuda daha önce emeklilik dilekçesi verildikten sonra maaş ne zaman bağlanır başlıklı videomda ayrıntılı bilgi vermiştim. Videonun bağlantısını sağ üst kısma bırakıyorum. Dilerseniz ziyaret ederek konu hakkında daha ayrıntılı bilgi bulabilirsiniz. Bu konuda özellikle dys tahsis talep ne demek sorusu da sık sorulmaktadır. DYS Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından kullanılan evrak sistemidir. Kuruma gelen ve giden tüm evraklar doküman yönetim sistemi üzerinden takip edilir, kayda alınır ve gönderilir. DYS evrak takip sisteminden evrak varide sorgulanması yaptığınızda dys tahsis talep açıklaması varsa emeklilik talebinizin Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtlarına geçtiği anlamına gelir. Tahsis talebine istinaden emekli maaşının bağlanma süresi bağlı olunan emeklilik servisi iş yoğunluğuna göre değişir. Genel olarak ortalama 1,5-2 ay içerisinde aylık bağlama işlemleri tamamlanır. Videonun önceki bölümünde de belirttiğim gibi geç bağlansa bile emekli aylığı tahsis talebinizi takip eden ay başından bağlanacağı için birikmiş ödeme alırsınız, bir kaybınız olmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.